Yani.
Abi,
Devamlı İstanbul'larda şey var abi. Mesela atıyorum Göztepe'den atıyorum Bakırköy'e gideceksin. Direkt şey diyor. Ha abi bir dakika ya, o şey ya. Çok o abi. İşte şey biliyorsun ya abi, oradan metrobüsü al, bindiğin zaman orada indin, tam bu kadar abi. Günahmış gibi ya. Bunu bilmemek günahmış gibi ve açıklamıyor da zaten. Metrobüse bineceksin abi. Ya lan nerede bineceğim?
açıklamıyor değil mi?
Nerede ineceğim?
Ama klasiktir ya.
Ha bir de şey diyor bak, şey de değil bak. Abi Marmara'ya bineceksin. İndin metrobüs, indin metro, in oradan gerisi taksi. Ya hangi duraktan nereye gideceğim? Hangi durak? Adı yok mu? Sinir oluyorum abi. Her İstanbul'a gittiğimde bu huylarından nefret ediyorum. İstanbulluların bu huyundan nefret ediyorum. Gavatsınız o konuda.
Öyle abi vallahi öyle ya. Haklısın, haklısın o konuda.
Gavatsınız. Yani İstanbul'un bir kere kaşarı orospusu oldunuz mu? Devamlı.
Ya şuradan, şuradan gidiyorsun.
Şuradan gittim mi de orada bir başlıyor böyle sanki bilmediğim için bir de böyle bakış atıyor. Nasıl ya? Bilmiyor musun Bakırköy'e nasıl gideceğini? Nasıl bil Nasıl bilmezsin ya? Böyle salak pis bir şey, huyunuz var yani, anlamıyorum. İstanbul'u ne olacak amık?
İnsanımızın ya direkt.
Ha neyse. Şeye gidiyorum abi, işte İstanbul'a gidecektim. Ankara'da İç Hatlar Terminali'ndeyim abi. Güvenlikten geçtim. Tabii ben çok fazla uçağa binen bir insan olduğum için şey, bu hani bildiğin sıvı sokma yasası falan filan var ya böyle uçakların.
Sorun mu çıktı?
Biliyorum yani zaten poşetim moşetim hazır çıkıyorum yani evden ki zaten bagaj vermedim. Ee, yanıma aldım her şeyi falan.
Evet.
Hani işte ben böyle bir prototip e, çok uçağa binen bir yolcu olarak hani böyle zaten kemer olan bir şey giymiyorum üstüme. Anlatabildim mi?
Hı hı.
Direkt mesela şu an üstümdekilerle gittim. Yani altımda eşofman falan var abi.
Rahat rahat aynen.
Sonuçta hani yanımda İngiliz kraliçesi Kontes bile otursa bir daha görmeyeceğim zaten ben onu. Fuck you yani, umurumda değil. Beni en leş halimle de görebilir uçakta yanıma oturan insan. Ondan sonra bir tane dayı geldi abi. Tamam mı? Dayı böyle bildiğin façalı yani. Bildiğin dayı yani. Abi dayının el bagajından
Hayal ediyorum.
<laughs> on altı santimlik sustalı bıçak çıktı amına koyayım.
Hadi canım. Az. Götür götür.
Kadın diyor ki <laughs> orada oradaki polis değil onlar. Özel güvenlik oluyorlar sanırım, bilmiyorum. Kadın diyor ki beyefendi bunu uçağa yanınıza almanız imkansız diyor.
Hı hı.
Lan olacak amına koyayım ya. <laughs> Çağrı bir iki üç hocam subscribe olduğu için çok sağ ol.
Adam onunla yaşıyor yani.
Aroza hoş geldin. Eyvallah.
O da haklı.
Abi hayır, herifin tepkisi çok iyi abi.
Adam onunla yaşıyor.
Ya bak hayır zaten memleketim insan abi. Sen orada kadın da anladı, ben de anladım. Adam kötü bir niyeti yok yani. O bıçakla bir şey yapmayacak. Biliyoruz ikimiz de.
Ama
Biliyoruz adamın içi gidiyor. Neden? Çünkü o bıçağı yüz elli lira mı verdi? Ne verdi bilmiyorum. Çünkü sağlam bir şeye benziyordu.
Anladın mı?
Değil mi?
Yani ama yani sonuçta mevzuat abi yani. O kadın da onu orada yapmak zorunda. Onun görevi de o.
Aynen.
Beyefendi imkansız falan diyor. La o kadar para verdik. Şimdi bunun yanımıza alamaz mı la falan diyor. Çok. Ben İstanbulluyum. Ben hiç öyle bir yol tarifi vermedim ve bir keresinde yol tarifi verdim. Adamla bir süre sonra seks yaptı. Biggest fan gay. Senden de bunu <laughs> beklerdim zaten. Nerede seks yaptığınızı sormak istemiyorum.
Abi ya.
Abi gerçekten böyle bir şeyle karşılaştım ve hani tepki de veremiyorum. Suratımda bir gülümseme var. Yavşak bir gülümseme. Tamam, kadın bana gülüyor. Ben kadına gülüyorum. Ve ikimiz de şundan eminiz yani. O herif o bıçakla ne bir ne bir hostese bir şey yapacak.
Girecek.
Ne bir şey yok, girmedi, bıçağı aldı kadın da.
Hadi ya.
Şey diyor adam, e, ne yapacak o zaman onun, ne yapacak falan diyor adam. Tamam, adam sinirlendi çünkü yani falan. Kadın şey diyor. İşte bunu diyor alın diyor. E, var, varsa diyor şeye verirsiniz diyor. Neden ona? Yakınınız varsa falan ona verirsiniz. E, havaalanında. Ya da çöpe atarsınız diyor. Başka bir şey yapamazsınız diyor yani. Adam şey diyor. Bunu gitsek gelsek geldiğimizde geri, al geri alabilir miyiz falan diyor.
Kavradım adam.
Kadın yok, başını alırsınız diyor yani. Abi H B O Twitter'da Joe'nun afişini paylaşmış. Ya gördüm onu. Joe mu? Hangi Joe'lar? Ragnarok. Bizde Joe çok. Hangi Joe? What kind of Joe? Abi bu arada ben şey oldum. Heretic Scoundrel nereden buluyoruz Zanzor?
Abi bilmiyorum ki Heretic Scoundrel. Ben diğerlerinden de lazım bana ya.
Akyalman. Eyvallah. Sen ha?
Ben şu an craft yapıyorum.
Ne? Heretic Scoundrel'ı hallettin mi sen?
Yo hayır, bende hiç yok şu an Heretic Scoundrel.
Öldürmedin mi?
Hayır abi.
Porpor?
Efendim?
Porpor amına koyayım, elime ok aldım. Porpor.
Geliyorum, armor yapıyorum kendime. Armor dur.